Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ufak bir günümü göstereceğim. Yani okula falan gideceğim birazdan. Üniversiteyi falan gösteririm, kampüsün etrafını. Ondan sonra işe gideceğim. Ondan sonra eve geri geleceğim. Çok istiyordunuz, ufak bir videosunu çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. Coğrafya dersim var birazdan. Başlamadan önce şu 20 sayfa şeyi okumam lazım. Ondan sonra banyo yapıp işte okula gideceğim birazdan. Şöyle göstereyim dedim sizlere. Aynı anda Ronaldo Messi'nin maçı da varmış. Onu da az önce gördüm. Kaçırmışım bu olayı. Arap karması iki tane takım. Yani ne bileyim ya, Ronaldo penaltıdan atmış. Messi ilk dakikalarda atmış bir tane kırmızı kart falan. Penaltı falan kaçmış, az önce gördüm. Yani ne bileyim ya. Artık bir devrin sonuna geldi. Ronaldo ve Messi'yi sanırım son kez şu anda birlikte izleyeceğiz. Ve başka hani birlikte oynayabileceklerini sanmıyorum artık. Tabii Messi Arabistan'a falan gelirse de bilmiyorum, olabilir ya. 200 milyon euro falan oynuyorlar adamlara. Evet, üstümüz de hazır. Banyodan çıktım şimdi. İlk önce size şu montumu göstermek istiyorum. Hani burada sanki resmen Antarktika'da yaşıyormuşuz gibi montlar giymek zorundasınız. Çünkü dışarıda gerçekten inanılmaz ölümcül bir <laughs> soğukluk var. Gerçekten duramıyorsunuz. Rüzgarla birlikte hani insanı öldürüyor gerçekten. O yüzden çok sıkıntılı. Baksanıza, çiçeğim bile öldü yani burada. Yapraklar falan bile dayanmıyor artık. Güneş görmediği için gariban ölmeye başladı yavaş yavaş. Ama en azından yanında bir tane yavru vardı. Bu da bizim diğer araba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her hafta lastiği patladığı için lastiğini şişirmem gerekiyor her sabah. Babam da çok çalıştığı için zamanı olmuyor ve ben de lastik düzeltmeyi bilmiyorum açıkçası. Yani zor zor iş arkadaşlar, ne yapalım yani. <laughs> Yorumlarda bilen varsa tavsiye verebilir. Yani gerçekten çok sıkıntılı ya. Neyse, şimdi şişirme zamanı. Woohoo! Evet. Arkadaşlar hani şu yollara bakar mısınız lütfen ya? Her yer kar gerçekten, inanılmaz derecede. Hani bu şu anda iyi bir gün. Hani çok fazla kar yok bugün. Ama bazen öyle günler oluyor ki var ya, gerçekten kaya kaya gidiyorsunuz gitmek istediğiniz yere. Evet, şu anda Shell'deyim. Evet, Kanada'da da Shell var arkadaşlar. <laughs> Ufak bir göstereyim hatta sizlere. Ufak bir gösterge olsun bu da. Burada şöyle bir şey var sizlere söylemek istediğim. Burada arkadaşlar pompacılar yok. Burada kendi benzininizi kendiniz alıyorsunuz her zaman. Yani pompayı alıp kendiniz pompalıyorsunuz. Burada pompalama olayı biraz daha kolay Türkiye'ye göre. Türkiye'de sizin yerinize pompalıyorlar arabanızı diye biliyorum. Yani en azından o kadarını hatırlıyorum. Ve fiyatı da göstereceğim sizlere, kaç litreye ne kadar doluyor. Onu da merak ediyorsunuzdur diye. 67 dolara 45.22 litre doldu gördüğünüz gibi. Türkiye'de 67 dolar ne kadar yapar? 67 dolar Kanada doları neredeyse 600 700 lira falan yapıyor. 700 liraya 45 litre doluyor mu arkadaşlar? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Karşılaştırma yapmak istiyorum çünkü buranın durumuna göre bile yani benzin fiyatları artmış durumda. O yüzden merak ettim yani. Bunu lütfen belirtin. Gördüğünüz gibi burada filmlerdeki gibi okul araçlarının hepsi sarı gördüğünüz gibi.
Bakar mısınız şuna? Gerçekten çok şekil duruyor ve ne bileyim ya, farklı bir özelliği var. Hani farklı bir ülkede olduğumu ben bu okul araçlarından sonra anlamıştım. Evet, şimdi okula geldim. Okulda, yani bu üniversite kampüsünde hoşuma giden ve çok değişik bir şeyi sizlere göstereceğim. Okulun altında hani hava çok soğuk ve kıştan dolayı altında tüneller var ve bu tünellerle okulun diğer ucundan bir diğer ucuna gidebiliyorsunuz ve kampüs gerçekten çok büyük. Hani değişik ve yani şekil bir özelliği var. Bunu göstermek istedim sizlere birazdan. Göstereceğim yani. Bu arada kusura bakmayın, Türkçem birazcık garip. Uzun zamandır böyle kamera karşısında konuşmuyorum. Bana da garip geliyor. Ama alışacağız zamanla, buna söz veriyorum. Yani bu kadar saçma sapan <laughs> konuşmayacağım ileride. Dersten çıktım, şimdi yeni arabaya geldim ve soğuktan donuyorum. Hani şu an yüzüme bakar mısınız? Her yerim kızardı. Hani hava var ya, inanılmaz soğuk burada ya. Gerçekten kutuplardayız anasını satayım. Çok soğuk. En kötü özelliği de bu işte bu okulun. Yani bu okulun diyorum, bu ülkenin. Çok aşırı derecede soğuk gerçekten ya. Dayanamıyorsun. Hani araba olmasa şu anda bitmiştim yani ben. Gerçekten çok sıkıntılı. 3 saatlik dersimi tamamladım işte şimdi. Ondan sonra arabaya falan geldim işte. Şimdi de gidip acıktım, yemek yememiz lazım. Zaten restoranta gideceğim buradan. Bizim Türk restorantı var biliyorsunuz, videosunu çekmiştim. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Restoranta gideceğim, bir şeyler yiyeceğim. Birazcık da çalışacağım işte, birkaç saat de orada çalışacağım. Ondan sonra da eve gideceğim. Restoranda görüşürüz o zaman. Kendime İskender yaptım. Şimdi üstüne tereyağını dökeceğim. Şu an sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama çok sesli bir yer burası gördüğünüz gibi. Karnım çok acıkmıştı. Hoppa. Tamamdır. Şu ön tarafa da yeni buzdolabı aldık bir tane. Bakın burada Adana kebaplar var. Sol tarafta Urfa, üstte tavuk şiş. Kanat falan da var aslında ama şimdilik görünmüyor. Böyle bir ortam bu da. Şöyle göstereyim sizlere. Birazcık daha değiştirdik. İlk gördüğünüz zaman kötüydü, şu yerleri falan yaptırdı babam. Daha güzel oldu. Sizlere birazcık monitörleri de göstereyim. Bunların çoğunu ben yaptım Photoshop'tan. Hani fiyatları TL olarak gösterince var ya, mesela şu an buradaki hani İskender 25 lira gibi düşünün burada, tamam mı? Ama Türk fiyatıyla çevirdiğimiz zaman mesela 24-25 dolar kaç para yapıyor mesela? Neredeyse 300 lira yapıyor. Yani Türkiye'de 300 liraya bir İskender yediğinizi düşünsenize, gerçekten inanılmaz çok pahalı. Böyle düşündüğünüz zaman yani. Ama normalde fiyatlar normal burada. Mesela ben Türkiye'ye geldiğim zaman yani orada hani dolar TL ile aldığım için, yani doları çevirip TL ile aldığım için yemekler neredeyse bana bedavaya geliyor. Hani 5-10 dolara mesela çok güzel yerlerde çok güzel yemekler yiyebiliyordum. Ondan sonra buraya geldikten sonra 3-4 dolara kahve bile aldığım zaman hani içim acıyordu yani. Vay anasını diyordum. 50 liraya az önce bir tane kahve içtim falan. Birazcık ters psikoloji yapmıştı bana o bakımdan. Ama gene de kötü değildi. Bunu da paylaşmak istedim sizlerle.
Sizlere az önce kardan bahsetmiştim ve gene kar yağıyor felaket bir şekilde. Şu anda tam net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakar mısınız şuraya? Her yer bembeyaz oldu. İşte burada neredeyse her gün böyle kar yağıyor. Aynen. Felaket bir şey. Şimdi restoranı kapatıp eve gideceğim. Çok uzun bir gün oldu benim için ya gerçekten. Şu anda da donuyorum. Neyse ben içeri gireyim. Arkadaşlar bakın şimdi az önce gelirken yolu hatırlıyorsunuz okula gitmeden önce ve şimdiki yollara bakar mısınız? Hani size yol görünmüyor derken şaka yapmıyordum ve şansımıza bugün çok felaket de bir kar yağışı oldu. Yani görüyorsunuz şu hale bakın. Her yer bembeyaz. Hani gerçekten video gerçeği gösteremeyen o kadar çok kar yağıyor ki şu anda, bir dakika şöyle ışığı bile gösterebilirsem şeyden, arabanın camından dolayı düzgün görünmüyor ama gerçekten çok felaket bir şey ya. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. İlk kez bu tarz bir vlog tarzı bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hoşunuza gittiyse ve beğendiyseniz beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için gerçekten çok çok önemli. Bir de başka önerileriniz varsa ya da görmek istediğiniz farklı şeyler varsa lütfen bunları yorumlarda belirtin. Gerçekten yorumlarınız benim için çok önemli. Instagram'dan takip etmek istiyorsanız endertas.tto'dan bana ulaşabilirsiniz eğer farklı özellikleriniz falan varsa. Görüşeceğiz yani, konuşuruz bunları. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.